Aman da aman. Güzelim benim. Sen beni hiç bırakmıyor mu? Ha? Şekerin hepsini bile yemedin benimle gelmek için. Oy oy. Oy tatlısı. Canısı. E ne yapacağız seninle? Yürütmüyorsun da beni. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Gitmek istediğin yere kadar gidelim. <laughs> Oy dünya tatlısı. Ben sizi çok seviyorum ya. Sen de biliyorsun değil mi? Sen de biliyorsun. Öteki arkadaşların da öyle. Onlar da öyle. Beni gördüler mi hemen koşuyorlar. Beni gördüler mi hemen yanıma geliyorlar. Geçen biri şeker bile istemedi. Sadece sev beni diyor. Şeker vereyim mi yine? Hı? Vereyim mi şeker? Evet, gördüğünüz gibi özel kedi şekeri. Hadi verelim, şeker verelim.